Durağan bir videoya baktığında ne hissediyorsun? Aynı açı, aynı tempo, aynı kadraj, bir süre sonra zihnin uykuda gibi davranır. MIT araştırmasına göre izleyicinin dikkati her 7 saniyede bir yenilik arar. Bu yenilik bir zoom olabilir, bir açı değişimi, bir yazı hareketi olabilir. Ama yoksa izleyici zihni, "Bu sahne bana yeni bir şey vermeyecek" diyerek geçer. TikTok'ta sabit video kullananların ortalama izlenme süresi 6,2 saniyedir. Her 5-7 saniyede mikro hareket, geçiş, efekt ekleyenlerde bu süre 11,5 saniyedir. Yani aynı konuyu anlatan iki kişiden biri izleniyor, diğeri geçiliyor. Fark, dinamizm. Peki nasıl yapabilirsin? Cümle bitince kameranı biraz kaydır. Yazı değişince fontu sıfırdan animasyonla gir. Ellerinle bir şeyi gösteriyorsan 3 saniye sonra o nesneye zoom yap. Renk geçişi, emoji sıçraması, kamera sarsıntısı bile izleyicinin beynine yaşadığını hissettirir. Durağanlık bilgi verebilir ama izletmez. Dinamiklik hem bilgi verir hem bağ kurar. Şimdi videonu aç. 5 saniyede bir değişiklik yoksa sen bile izlemek istemeyebilirsin.